Poppy Playtime Chapter üç uzun süredir merakla bekleniyor ve bugün Chapter üçü de ilgilendiren çok gizli bir V H S kaseti, gizli bir telefonu ve yeni Chapter üç gizemlerini size göstereceğim. Mob Games Project Playtime isminde online bir oyun çıkartmıştı. Bu oyunun içinde V H S kasetler ve oyunun haritalarında birçok gizem vardı. Project Playtime'ın Phase iki yani ikinci aşaması ya da ikinci bölümü de dün gece yarısı çıktı. Oyunun içinde bir V H S kaset izleme odası var ve bu oda güncellenmiş. Hem yeni bir kaset eklenmiş hem de yeni bir telefon eklenmiş. Ve bugün bu yeni odaya, yeni V H S kasete, oyundaki gizemlere, yeni ücretsiz kostüme ve fazlasına bakacağız. Uzun zamandan sonra bir Poppy Playtime videosuyla karşınızdayım. Eğer Poppy Playtime videolarını özlediyseniz ve devamını isterseniz mutlaka aşağıdan bir tane like atın. Eğer bu videoya yedi binden fazla like gelirse Chapter üç ile ilgili yeni bir teori videosuyla karşınızda olacağım. Oyunu ilk açınca böyle bir demo ile karşılaşıyoruz.
Mortality is the curse of the weak.
Altyazılı şekilde önce izleyelim arkadaşlar, sonra
The fire that incinerates the flesh.
her şeyi anlatacağım. Bu ses Harley Sawyer'ın sesi.
I strive to snuff that flame. Call me a monster. But I am simply a man. Escape the incineration and embrace the infinite.
İnanılmaz yalnız. Harley Sawyer'ın kim olduğunu hatırlayamadıysanız birazdan hatırlatacağım. Bu arada bu oyun ücretsiz bir oyun, online bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Yalnız Boxy Boo'ya çok enteresan bir kostüm gelmiş. Bu kostüm de bende var. Şu anda onları da size gösterebileceğim. Ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz ama isterseniz işte bir P E S var, onu satın alıp ekstra kostüm falan da alabiliyorsunuz ama normalde oynaması ücretsiz bir oyun. Açıklamanın en üstünde bırakırım. Eğer isterseniz bakabilirsiniz. Ben normalde oyunu oynamıyorum çok fazla, gizemlerine bakıyorum içinde. Bu videoda da oyunu göstermek yerine gizemlerini daha çok göstereceğim ama oyuna da kısaca bir bakarız. Yani asıl amacım dediğim gibi oyunu göstermek değil, içindeki gizemleri göstermek. Şimdi arkadaşlar öncelikle Phase birden Phase ikiye yani ikinci bölüme geçmiş. İkinci bölüme geçtiğiniz zaman güncellemeyi yapınca şu görmüş olduğunuz altın Huggy Wuggy kostümünü size de ücretsiz olarak veriyor. Eğer birinci phase'i oynadıysanız ve güncelleme yaptıysanız bunu siz de alabiliyorsunuz. Şimdi şurada Screening Room diye bir kayıt odası var. Bu daha önceki bölümde yine vardı. Bu kayıt odasında bir kaset vardı. Şurada gördüğünüz gibi bizi duyabiliyor musun, bunu görebiliyor musun şeklinde bir kasetti arkadaşlar. Bu kasete de şimdi bakacağız ama yeni bir kaset daha gelmiş ve yeni kasette de sonunda hediyen ulaştı yazıyor. Şimdi bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bundan önce şurada yine bütün kostümleri vesaireyi görebiliyoruz. Şöyle bir şey göstereyim öncelikle isterseniz. Burada Enter Toy Box diye bir şey var arkadaşlar. Toy Box dediğimiz işte oyuncak kutusu. P E S gibi düşünebilirsiniz. Yani eğer bunu parayla satın alırsanız bu tür ödüller veriyor. Burada Clone Boxy diye bir tane kostüm var arkadaşlar. Böyle bir kostüm. Bu kostümü öncelikle size göstermek istiyorum. Ben de şu anda çünkü bütün hepsi açık. Buradan Mob Games'e de teşekkür ediyorum. Bakın Boxy Boo'ya böyle bir tane kostüm gelmiş arkadaşlar. Bunun dışında yine bir sürü farklı kostümler de var. Özellikle Huggy Wuggy'yi çok merak ediyor olabilirsiniz diye düşünerek Huggy Wuggy'nin kostümlerini de göstermek istiyorum size arkadaşlar. Boxy Boo değil. Survivor normal oyuncu oluyor. Huggy Wuggy'ye bakın. Huggy Wuggy'de birçok farklı kostümler var. Bakın Goe Boe diye bir şey var.
Gold Huggy. Bu Gold Huggy arkadaşlar. Red Huggy. Orange Huggy. Şu neymiş? Bak Tree Hugger diye ağaç şeklinde. Killy Willy. Killy Willy diye bir karakter konsepti vardı. O var. White Huggy, beyaz Huggy. Ve burada yeşili var. Sarısı var. Bak Ruby. Kırmızı, bu çok güzelmiş yalnız. Voxel. Bu biraz Minecraft tarzı yapmışlar. Rainbow Huggy gökkuşağı şeklinde. Zombi şeklinde yapmışlar. Gümüş Huggy ve Scarecrow Huggy. Şu çok enteresan ya. Killy Willy diye bir tane oyuncu konsepti vardı ve bunu da yine oyuna eklemişler. Neyse, şimdi oyunu değil daha çok hani şu kostümleri en azından göstermek istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada ikinci kaseti direkt olarak izlersek birinci kasetin devamı olduğu için çok bir şey anlayamayacağız. O yüzden öncelikle kısa zaten önce birinci kaseti birlikte hatırlayalım. Daha sonra da ikinci kasete geçeceğiz. Birinci kasete altyazıyı yine ekleyeceğim. Bunu bir izleyelim. Sadece ilk baştaki demoda konuşan Harley Sawyer isminde kendisine doktor denen doktor lakaplı birisi bu kasette zaten onu anlatıyor ve Bigger Bodies Initiative yani Büyük Bedenler İnisiyatifi diye bir şeyden bahsediyor. Bu kaseti bir izleyelim, sonra üzerine konuşacağız ve daha sonra da ikinci kasete geçeceğiz. Hemen basalım. Şuradan play'e basıyorum.
My name is Harley Sawyer. I'm called the Doctor.
Siz de bulduğunuz gizemleri yoruma yazın.
When I look at this company we've built, I do not feel proud. Declining profits, failed experiments, people are constantly seeing things they shouldn't. How is that anything less than complete failure on our part? It's pathetic. Now we're understaffed. Safety protocols are being abandoned. Workplace incidents are common. We can't avoid a lawsuit forever.
İşlerin kötüye gittiğini özetlemiş.
We need to deal with all of these issues at once. I'm here now with a solution.
İşte çözüm.
The Bigger Bodies Initiative.
Büyük Bedenler İnisiyatifi.
Giant toys. We can increase our workforce and simultaneously decrease the number of lawsuits and people on our payroll if the people we have working aren't people.
İşte bütün hikaye belki de bu.
Put me in charge of it, and I will save this company.
Bu kasette arkadaşlar en sonunda yine bir şeyler daha vardı sanırım bu arada. Burada bazı şeyler yazıyordu. Bizi duyabiliyor musun? Aynı sesli olarak da söyleyeyim. Bunu görebiliyor musun? Bize bir işaret ver. İşte oradasın.
Seninle kontak kurmaya çalışıyorduk. Sana güvenip güvenemeyeceğimiz bizim için net değil. Güvenilir biri misin? Evet evet güvenilir biriyim tabii ki. Ya bu soruya hayır diye diyecek birisi var mıdır? Kendini ispatlamak zorundasın. Sana bir hediye göndereceğiz diyor. Bakın bunu hatırlayın, sonraki kasette bundan bahsediyor. Hazırlıklar zaman alacak. Şimdilik senin için daha fazlası yok. Büyük Bedenler İnisiyatifi başarısız olacak. Bunu bir sır olarak sakla. Kimseye bunu anlatma. Seninle kontağa geçeceğiz. Görüşürüz, hoşça kal derken kesildi arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç tane şey var. Bir tanesi Harley Sawyer'ın kendisine doktor dendiğini söylüyor. Yani bir doktor olduğunu söylemiyor. Lakabının doktor olduğundan bahsediyor. Bu da aslında bu fabrikadaki karanlık şeylerin nasıl başladığını biraz gösteriyor. Ve bütün fabrikadaki hikayeyi de anlatıyor. Büyük Bedenler İnisiyatifi diye bir şey yapıp çok fazla çalışan var. Çalışanları azaltmalıyız ama iş gücümüzü arttırmalıyız. Çok fazla görülmemesi gereken şey görüldü. O yüzden çalışanlardan kurtulup büyük canavarlar, büyük oyuncaklar oluşturmalıyız ve fabrikayı bu şekilde kurtarabiliriz diyor Harley Sawyer ve kendisine doktor dendiğini söyleyen bu kişi ve Büyük Bedenler İnisiyatifi'ni kendisi yönlendiriyor. Daha sonra e, oyun daha kasetin en son bölümünde gelen yazılar ise Harley Sawyer'dan gizlice bize ulaşan birileri tarafından, yani Bigger Bodies Initiative denen o büyük bedenler inisiyatifine karşı duran ve onun gerçekleşmemesi gerektiğini düşünen birileri tarafından gizlice bize ulaşıyor arkadaşlar. Ve sana bir hediye göndereceğiz ve bu hediye biraz zaman alacak falan diyor. Şimdi ikinci kasetin içerisinde bu gelecek olan hediyeyi gösterecek bize. Şimdi de ikinci kasete bakalım arkadaşlar. Altyazılı şekilde Türkçe altyazıyı da ekleyeceğim, hemen izleyelim. Yine Boxy Boo var.
Doctor Sawyer.
I wish to see him.
Of course, he's just...
Ve Doktor Sawyer birinci kasetteki onu görmek istiyorum dedi.
And here you are. They said it was impossible, yet you, you defied all odds.
Bu Boxy Boo'nun sesi galiba bu arada.
The first of many, naturally. You have proven my Bigger Bodies initiative a success. Many doors have opened today, thanks to you.
Evet, başarıya ulaşmış.
Now, we need to start tailoring that appetite of yours to flesh. Where to start?
Nereden başlamalıyız?
Get me an update on the situation with Laurel Stone.
Bu da ne? Telefon mu çalıyor? Evet, telefon çalıyor. Kamerayı kapat dedi. Telefon çaldı. Bizi duyabiliyor musun? Bunu görebiliyor musun? Yine aynı şekilde başladı sanırım öncekiyle. Tekrar hoş geldin. Bu arada orada yine hızlı bir şey aktı arkadaşlar. Sonunda hediyen ulaştı. Belki de fark etmiş olabilirsin. It is the phone. Telefon. Evet şu. Aa, telefona tıklayabiliyoruz. Güvenli bir hat bulmaya çalışıyoruz. Zamanı geldiğinde aranacaksın. Şu an bir şeye basamıyoruz herhalde. Bu kadar dedi. Evet, orada yine arada bir geçiş vardı arkadaşlar. Neden hala buradasın? Anlıyoruz. Cevaplar istiyorsun. Zamanı geldiğinde bunların hepsini alacaksın güvenle birlikte. Bizim kim olduğumuzu merak ediyorsun. Ama neden? Bilmen gerekiyor. Bizi bu hale dönüştüren zaten sensin. Seninle kontakta olacağız. Hoşça kal derken kaset bitti arkadaşlar. Kasette hızlıca arada geçen bölümde Execution Plan yazıyor. Execution yürürlüğe koymak ya da idam etmek anlamına geliyor. Burada yürürlüğe koymak mı yoksa birisini idam etmek yani öldürmek anlamında mı kullanılıyor? Şu anda bunu bilmiyoruz ama muhtemelen bu da çözülecek. Şimdi burada çok enteresan bir başka gizem daha var arkadaşlar. Burada bir tane telefon var ve kasetin içerisinde bir yerde hatırlarsanız telefon çalıyordu. Acaba tam telefon çaldığında bunu açsak bir şey olur mu diye merak ettim. Evet, telefon çalıyor şu anda. Tam bu noktada açsak acaba bir şey olur mu diye düşündüm ama yok arkadaşlar, herhangi bir şey olmuyor. Şu an bu telefonla herhangi bir şey yapamıyoruz. Sadece telefonu açıp kapatabiliyoruz, o kadar. Bu arada kasette geçen Rowan Stoll'un kim olduğu ile ilgili de yine daha öncesinde videolar çekmiştim. Eğer isterseniz ona da bakabilirsiniz. Ama hikayenin önemli olan bölümü bu kasetlerde bahsedilen Bigger Bodies Initiative, yani Büyük Bedenler İnisiyatifi. Aslında oyunun belki de bütün amacı bununla ilgili arkadaşlar. Burada çalışanların sayısını azaltıp bu canavarlara dönüştürerek canavarları çalışanlara dönüştürüyorlar. Böylelikle hem iş gücünü arttırıyorlar, maliyeti sıfırlıyorlar, davalardan kurtuluyorlar ve inanılmaz bir plan yapmış oluyorlar. Tabii ki de bu plan oldukça karanlık. Şimdi oyuna girdim arkadaşlar. Sadece gizemlerine bakacağız ama oyunu oynamak için girmedim. Burada bazı posterler var. Bu arada şu şekilde Bakın arkamdan altınlar falan saçılıyor. Şöyle ellerimizi falan atabiliyoruz. Böyle bir kostümümüz de var. Şimdi burada bir tane tren var. Oyuncular var. Bir de bir tane canavar var. İşte artık Huggy Wuggy oluyor. Bazen Boxy Boo oluyor. O sizi kovalıyor. Siz de oyuncu olarak belirli görevleri yapmaya ve trenle kaçmaya çalışıyorsunuz ama şimdi buradaki posterlere bakalım. Değişen bir şeyler vardır. Çünkü burası yeni harita. Şurada bir şey var mı? Temizlik malzemeleri falan var. Burada herhalde değişik bir şey yok. Bak şurada bir şey var arkadaşlar. İşten önce esneyin diyor, spor yapın falan diyor. Tamam, burayı geçelim. Bir çocuğu evlat edinin ve ona bir ev verin diyor buradaki şeyde de. Dizinizle kaldırın, belinizde değil diyor. Burada da Boxy Boo'nun yine bir tane reklamını yaptığı bir poster var. Direkt belinize yüklenmek kaslarınızla ilgili problemler oluşturabilir diyor. Bu da Bunzo Bunny'ydi galiba arkadaşlar. Burada da bugün senin doğum günün mü, bir indirim kazan diyor. Ve burada enteresan bir tane daha poster var arkadaşlar. Haydi barbekü yapalım diyor ve bu Daddy Longlegs bu arada. Merhaba aç ben babayım diyor ve barbekü yapıyor. Burada on beş Temmuz yazıyor arkadaşlar. Ve on beş Temmuz daha öncesinde Rowan Stoll'un bir kaseti vardı dedim ya. O Rowan Stoll kasetinde bir yerde daha geçiyordu. on beş Temmuz belki de Chapter üçün geliş tarihi olabilir. Ya da bir şeyle ilgili olacak arkadaşlar ama on beş Temmuz tarihi birkaç seferdir karşımıza çıkıyor. Bu da bence çok çok önemli. Yine aşağıda bazı telefon numaraları falan var. Bu arada bir arkadaş geldi ve hazır verdi. Lobby bir dört altı falan diyor. Şöyle yapalım. Burada bir şey var mı? Burada da oyun zamanı limonata yazıyor arkadaşlar. Üzerinde Mommy Longlegs var. Ben bu arada hazır vereyim. Ve burada çöp kutusu falan var. Ekstra başka bir şey var mı diye bakıyorum. Playtime Express bu tren. Burada tren var arkadaşlar. Ben buradan hazır verdim bu arada. Şöyle aşağıya doğru inelim. Tabii bu oyunu online olarak oynayacaksanız içerisinde işte yeni görevler var. Farklı şeyler var. Etkinlikler var. Yeni sezonla birlikte farklı kostümler falan var. Aa bak burada böyle atlayabilecek yerler yapmışlar. Güzel olmuş yalnız. Eğlenceli. Şu anda oyunumuza geçtik arkadaşlar. Bu arada Türk bir arkadaşımız var. Murat diye abi video mu diye sormuş. <laughs> Ben de evet dedim. Enteresan bir sahne oldu. Şu anda tabii oyunu oynamak için girmedim aslında. Sadece gizemlere bir bakacağım. Burada bir şey var. Burada sessiz ol. Şov sırasında sessiz ol diyor. Sinemadan bir anda çıkarılabilirsin ses çıkarırsan falan diyor. Şimdi oyunun nasıl olduğunu göstereyim arkadaşlar. Böyle bir bölümde başlıyoruz. Şimdi haritanın burada acaba haritada bir şeyler var mı diye de bir bakalım. Şöyle bir etrafa da bakalım yani. Hmm, bak ben sadece şeye bakacağım. Etrafa bakacağım. Burada böyle bir kontrol paneli gibi bir şey var. Şurada yine bir kontrol paneline benzer bir şey var. Burada bulmaca var arkadaşlar. Normalde şuraya elinizi koyuyorsunuz. Oyun çok donuyor demiş. Aynen, bu arada oyunda bir donma sorunu var.
Sonra bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Neyse, ben şu anda puzzle yapmayacağım dediğim gibi. Herhangi bir gizem falan var mı diye bakmaya çalışacağım mümkün oldukça. Bu arada şöyle üçüncü şeye geçelim. Şöyle R tuşuyla da şey yapabiliyoruz. Bana gelmesin de. Yalnız bayağı güzel olmuş arkadaşlar harita ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunun içerisinde belki atladığımız gizemler de olabilir. Eğer siz de oynuyorsanız ve bulduğunuz şeyler olursa mutlaka yorum kısmına yazın. Burada bulmaca falan yapıyor arkadaşlarımız. Ben şöyle biraz araştırayım. Buradan girsek nereye gidiyor? Bir yere gitmiyor. Şuraya doğru gidelim. Burada yine bulmacalar var. Kontrol paneli var. Burada herhalde ekstra başka bir şey yok diye düşünüyorum. Ha, şurada bir yer var. Buradan geçelim. Tamam. Destroy a toy. Yani bir oyuncağı yok et. Yalnız çok güzel yapmışlar. <laughs> Hakikaten haritayı güzel yapmışlar. Ya keşke tabii ki Chapter üç gelse. Yani keşke bunlarla değil de Chapter üç ile oynayabilsek. Ama bu sürekli oynanabilen bir online oyun yapma planları vardı. O yüzden yaptılar. Bilmiyorum ne kadar gerekliydi. Ben olsam Chapter üçten devam etmeyi tercih ederdim tabii ki ama evet, başka bir şey yok herhalde. Bu arada Boxy bu şu anda bizi yakaladı. Yakalandığımız zaman da aşağıya doğru bizi atıyor. Orada mini hagiler üstümüze doğru geliyor. Onları bir süre şey yapabilirsek eğer, kendimizi koruyabilirsek. Ha, bu arada bizi bıraktı. Ha, bizi bıraktı. Video olduğunu anladığı için mi bizi bıraktı acaba? <laughs> O da, o da muhtemelen. Türk mü acaba o da? Yok, Türk değil galiba. Bizi isterse bırakabiliyor. Biz kendimiz canlanabiliyoruz. Ya da isterse şey yapmıyor. Evet, böyle bir şey. Evet, bizi buradan aşağıya atıyor mesela. Sonra burada mini hagileri bir süreliğine böyle şey yaparsak, yukarıdan birisi bizi kurtarana kadar, yani burada canlı kalabilirsek bizi kurtarıyor ve sonra tekrar yukarıya çıkabiliyoruz. Ama haritanın içerisinde gördüğüm kadarıyla başka herhangi bir gizem yoktu arkadaşlar. Bilmiyorum, dediğim gibi sizin gördüğünüz bir şey varsa yine yorum kısmına yazabilirsiniz ama bu videoyu bugünlük burada sonlandıracağım. Dediğim gibi bu Chapter üç ile ilgili bir tarih veriyor olabilir. on beş Temmuz belki onun tarihi olabilir. Belki başka bir tarih olabilir, tabii ki de bilmiyoruz. Ama kasetler yine bence önemli bir gizem. Yani Chapter üçün ve aslında Poppy Playtime'daki bu canavarların neden oluşturulduğu ile ilgili hikayeyi ortaya koyan bir şey olabilir. Zaten bu oyuncakların yani ya işte o fabrikayı korumak amacıyla ya da belki işte böyle işçi yerine kullanılmak ve daha kolay, daha işte bedavaya sonuçta çalıştırabilecekleri çok daha güçlü şeyler yapabilecekleri gibi iki tane farklı teori vardı. Ve bu teorilerden bir tanesini burada aslında kasetlerde anlatmış oluyor. Bu büyük beden inisiyatifi denen şey, büyük canavarlar yapıp fabrikada onları çalışan olarak kullanmak üzerine kurulu bir şey arkadaşlar. Muhtemelen öyle. Yalnız bizi kurtaracak sanıyorum, hiç kimse yok. Biz burada kaldık. Neyse, videoyu o yüzden burada sonlandıralım. Dediğim gibi eğer Poppy Playtime videolarını beğeniyorsanız, özlediyseniz ve devamını isterseniz bir tane like atın. Eğer yedi binden fazla like gelirse yine Chapter üç ile ilgili teori videoları gelecek arkadaşlar ya da farklı gizem videoları gelecek. O yüzden videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim. iki yüz bin aboneyi geçtik bu arada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta iki yüz bir bin aboneyi de geçtik arkadaşlar. Yine en son yüklemiş olduğum videoyu eğer izlemediyseniz onu da mutlaka izleyin. İçerisinde çok güzel gizemler var. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Şuraya da yazıyorum bu arada. Sonraki bölümlerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.